Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Öğrencilerim üzerinde yaptığım gözlemler öğrencilerimizin gireceği L G S sınavını yeterince tanımadığını gösterdi bana ve bu videoyu hazırlayarak sizlere bu konuda yardımcı olmak istiyorum. L G S iki bin yirmi bir sınavının şifresi dedik arkadaşlar. Bu normal klasik bir rehberlik videosu değil. Bu videoda sizlere geçmiş sınavlarda sorulmuş olan soruların cevap analizlerini göstermeye çalışacağım. Videomu dikkatle takip ederseniz bu yıl uygulanacak sınavla ilgili bir takım kazanımlar elde etmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, videomuza bu şekilde başladıktan sonra L G S sınavı çok mu zor sorusuna bir cevap arayalım. L G S sınavı çok mu zor? Değerli arkadaşlar, L G S sınavı kolay bir sınav değil. L G S sınavı yaklaşık bir milyon ila bir milyon iki yüz bin öğrenci içinden yüzde onluk yani yaklaşık yüz bin öğrencinin seçileceği bir seçme sınavıdır. Dolayısıyla bu sınavla ilgili mutlaka çok iyi bilgilerimizin olması ve sınava dönük çok iyi çalışmalarımızın olması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, L G S sınavı üç yıldır yapılıyor. L G S liselere giriş sınavı olarak adlandırdığımız bir sınav ve iki oturum olarak aynı gün içerisinde tamamlanıyor. Birinci oturumda sözel bilgileriniz ölçülüyor. Türkçeden yirmi, inkılap tarihinden on, yabancı dilden on, din kültüründen on soru olmak üzere toplam elli soruya yetmiş beş dakika süre veriliyor arkadaşlar. Lütfen rahat olun. Bu oturumda süre rahatlıkla yetiyor. Burada süre yetiştiremedim diyen öğrenciyi bugüne kadar hiç görmedim. İkinci oturumda ise sayısal dersler yer alıyor arkadaşlar. Matematik ve fen bilimlerinden yirmişer soru soruluyor ve bu oturumda seksen dakika süre veriliyor. Ama genellikle burada süre yetişmiyor arkadaşlar. Bu arada sınavın ilk yılında yani iki bin on sekizde bu sınav için verilen sürenin altmış dakika olduğunu ve o yılki öğrencilerin çok daha zorlandığını sizlere belirtmek istiyorum. Evet, buraya kadar yazdıklarımı rehberlik sitelerinde de bulabilirsiniz. Asıl anlatacaklarım bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Türkçe dersine ve cevap anahtarına yakından birlikte bakalım. Bu A kitapçıklarının Milli Eğitim Bakanlığı'nın ölçme değerlendirme sitesinde rahatlıkla ulaşabileceğiniz cevap anahtarıdır. Cevap anahtarlarına baktığımızda ve sayısal istatistiklerini yaptığımızda arkadaşlar iki bin on sekiz yılında A şıkkından dört, B şıkkından beş, C şıkkından altı, D şıkkından beş cevap verildiğini görüyoruz doğru olarak. iki bin on dokuzda A ve B'den beşer, C şıkkından dört ve D şıkkından altı cevap verildiğini, iki bin yirmide ise A şıkkından altı, B ve D şıklarında dört, C şıkkında yine altı cevap verildiğini görüyoruz arkadaşlar. üç yıl içerisinde her şıktan en az dört tane verilmiş ve bir şıktan en fazla altı tane gelmiştir arkadaşlar. Peş peşe tekrarlanan şık sayısı en fazla iki tane, yani art arda üç tane A şıkkı ya da C şıkkı göremiyorsunuz. Dikkatle renkleri takip ederseniz. Evet arkadaşlar, birinci yıl sadece on dokuz ve yirminci sorularda, ikinci yıl yedi ve sekizinci sorularda, on dört ve on beşinci sorularda, iki bin yirmide üçüncü dördüncü sorularda, beşinci altıncı sorularda ikişer tane şık peş peşe gelmiştir. Burada dikkat edeceğimiz üç şık asla peş peşe verilmemiş değerli arkadaşlarım. Türkçe'de durum bu. Peki matematikte nasıl? Yine matematik yirmi tane sorusu olan bir sınav. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi zaten üç yıllık bir sınav geçmişimiz var. Burada iki bin on sekizde, on dokuzda ve yirmide A şıkkından dörder tane geldiğini, B şıkkından altışar tane geldiğini, C ve D şıklarında ise değişmeler olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. üç yıl içerisinde yine her şıktan en az dört tane olduğunu ve en fazla altı tane verildiğini yine net bir şekilde göreceksiniz. Peş peşe tekrarlanan şık sayısı en fazla yine iki tanedir arkadaşlar. Art arda üç tane şık göremiyorsunuz. Dikkat edin. Matematik beş ve altı iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda iki ve üç, on iki ve on üç peş peşe tekrarlanan şıklar ve iki bin yirmide ard arda gelen şık olmamış değerli arkadaşlarım. Peki bir başka yirmi soruluk dersimizde fen bilimleri dersiydi. Fen bilimleri dersinde de yine şık dağılımının dört ila altı arasında değiştiğini görüyoruz. üç yıl içerisinde yine en az her şıktan dört tane verilmiş, en fazla altı şık var. Ve bu yıl artık C şıkkının daha az sorulma zamanı geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki soru A şıkkına doğru kayabilir diye şimdiden uyarayım. Peş peşe tekrarlanan şık sayısına baktığınızda yine iki tane tekrar olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. İlk yıl tekrarlama on ve on birinci sorularda görülmüş. dört ve beşinci soruda ve on dokuz ve yirminci soruda iki bin on dokuzda, iki bin yirmide biraz daha fazla. Bakın dört ve beşinci, altı ve yedinci, on dört ve on beşinci, on altıncı, on yedinci sorularda peş peşe tekrarlar var ama bu tekrar sayısı ikiyi hiçbir zaman aşmamış değerli arkadaşlar. Dikkatli olalım.
Evet arkadaşlar, yirmi soruluk sınavlarda durum böyle. Peki on soruluk testlerde durum nasıl? İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmiye bakıldığı zaman bu sefer şık sayımızın en az iki tane olduğunu, en fazla üç olduğu görülüyor arkadaşlar. Peş peşe tekrarlanan şık sayısı yine iki taneyi geçmiyor. Ard arda üç tane şık hiçbir zaman verilmemiş. Dikkat edin, şurada bir şeye daha e, dikkatini çekmek istiyorum. beşinci sorularda, altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu sorularda dikkat edin. Bu şekilde üst üste A'lar, B'ler, D'ler, A'lar ve C'ler denk gelmiş. Ben bu yıl artık bu dizginin değişeceğini ve buralarda farklı şıkların geleceğini düşünüyorum. Lütfen dikkatli olun. Burada sizi uyarmak istediğim şey, üç tane peş peşe aynı şıkkı işaretliyorsanız büyük ihtimalle, hatta kesin diyebilirim arkadaşlar, bir tanesini yanlış olarak işaretlemiş oluyorsunuz. Analizimize devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki dersimiz İngilizce. İngilizce'de on soruluk bir sınavımız ve bu sınavlarda yine şuradan göreceksiniz ki bütün yıllarda en az iki ve en fazla üç şık olacak şekilde bir dizilim gerçekleşmiş. Peş peşe tekrarlanan şık sayısı yine en fazla iki tane. Dikkat ederseniz iki bin on sekizde iki tane D seçeneği peş peşe. iki bin on dokuzda ve iki bin yirmide tekrarlanan şık yok arkadaşlar. Daha düzgün bir dağılım gerçekleşmiş. Yine burada dördüncü, beşinci, altıncı ve dokuzuncu soruların hep aynı şıklarla yerleştiği görülüyor. Bu bir tesadüf olabilir ama bu yıl bu dağılımın da değişeceğini düşünüyorum. Yine söylüyorum, burada verdiğim analizler A kitapçığına göre gerçekleşmiş arkadaşlar. Analizimiz devam ediyor. Din kültürü dersindeyiz. Din kültürü dersinde de iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında yine dikkat ederseniz doğru şık dağılımına üç iki şeklinde arkadaşlar. Yani her şıktan en az iki tane olmak zorunda ve dörde çıkan şık sayımız yok. Yani arkadaşlar iki, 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 dört diye bir dağılım dikkat ederseniz hiçbir yıl olmamış. Buna dikkat ediyoruz. Peş peşe tekrarlanan hiç soru gelmemiş din kültüründe. Bu yıl bir ilk yaşanabilir. Peş peşe iki şık yaşayabilirsiniz. Ve bu sene peş peşe gelen şıklar olabileceğini tekrar hatırlatıyorum sizlere değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bunları neden anlattık? Bu sınav bir eleme sınavı ve bulunduğunuz yere göre en çok yüzde on iki ya da on üçlere girerseniz nitelikli bir okula gidebilirsiniz. Eğer hayır ben çok daha iyiyim, Hedefim yüzde bir ya da iki diyorsanız bazı ayrıntılara dikkat etme zamanıdır. Yani çok iyi çalıştınız, derslerinizi iyi takip ettiniz, çok kaynaktan çok soru çözdünüz ama birkaç soruya takıldınız. İşte o zaman bu anlattığım verilere lütfen dikkat edin. Şu şekilde bir örnek vereyim. yirmi soruluk testlerde bir şık yedi tane olmuş cevapladığınız ama cevaplarınızdan bir tanesi üçte kalmışsa kesin olarak söyleyebilirim ki yedi tane işaretlediğiniz sorulardan birisi yanlış arkadaşlar. Sizi en çok uğraştıran soru hangisi ise lütfen bir kez daha göz atın soruya. Sayısal sınavına fen bilimlerinden başlamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü fen bilimleri sınavı da her doğru cevabınızın değeri dört puan olan bir sınavdır. Ancak matematikten başlayıp bir de soruyu çözemeyerek moral bozukluğu oluşursa fen bilimleri soruları da elden kaçıyor ve siz kaybediyorsunuz arkadaşlar. Fen bilimlerinde maksimum yirmi beş dakika kullanın ve matematik için elli beş dakikalık bir zaman oluşturmuş olun. Unutmayın arkadaşlar, üç yanlışınız bir doğrunuzu götürecek ama ilgili dersten. Yani matematik yanlışlarınız fen bilimlerinden soru götürmez. Boş bırakmak yanlış işaretlemekten iyidir. Ama makul olan sayıda bırakmak gerekiyor arkadaşlar. Hedefimiz üst sıralarda yer almaksa lütfen tüm soruları çözmeye dikkat edin. Standart sapmanın olduğunu ve tüm Türkiye'de yapılabilirliği çok az olan bir soruyu doğru yaptığınızda sorunun çarpan değerinin dörtten çok çok yukarıda olabileceğini de unutmayın. Evet değerli arkadaşlar, bir hedefiniz olsun, iyi çalışın, kendinize güvenin. Bu sınav hayatınızdaki ne ilk ne de son sınav olacak, unutmayın. Puanlara takılmayın, en yüksek net doğrulara ulaşmaya çalışın. Çünkü puan değil, yüzdelik dilim yani sıralamanız sizi istediğiniz yere götürecek. Evet arkadaşlar, hepinize yürekten üstün başarılar diliyorum ve kanalıma abone olarak yeni yayınlayacağım videoları takip etmenizi öneriyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.